HANT'ı tanıtacağız. Roblox'un aylar sonra yeni yaptığı etkinlik HANT'ı. Ee, arkadaşlar e, HANT'ı tanıtmadan önce yanımda Boran var. Size selam veriyor. Siz de eminim selam veriyorsunuz. Evet, Roblox neden etkinlikleri geri getirdi? Hiçbir gram fikrimiz yok. Geri getirmesinin sebebi ne, ne onu da bilmiyoruz. Ama iyi ki getirdi çünkü etkinlikler e, Rob, Robux yatıramayanların en sevdiği şey, tabii ben de seviyorum ama ben Robux yatırıyorum, neyse. Bu etkinlik arkadaşlar bize e, bedava eşyalar ve bir sürü şey sağlıyor. Mesela bir gözlük lan, gözlük niye bu kadar pahalı? Neyse, az önceki yaşananları unuttunuz. Ee, burada eşyalar var. HANT'tan para toplayarak kazanabileceğiniz eşyalar. Şu üstteki eşyaları sakın, sakın al, kilit açılıyor falan sanmayın. Kesinlikle Roblox bizi dolandırıyor. O altın eşyaların açılmasını mı istiyorsunuz? Tabii ki de sekiz yüz enayi olduğunuz için sekiz yüz Robux verip bu yeni Korblox'u almanız lazım. Sakın almayın yani, altın, altın rengi sadece. Hiçbir şey değişmiyor. Bir de bu geliyor işte. Ne oluyor lan? Neyse biz neyse ben e, ha, HANT'ı tanıtmaya devam edeyim. Bu bu eşyaları almak için paraya ihtiyacınız var. Bende şu an iki para var. Bu paraları toplamanın çok kolay bir yolu var. Şu an burada gördüğünüz gibi bir sürü farklı oyun çeşidi var. Bu oyun bu oyunların özelliği hepsi HANT, tarı, HANT tarafından e, onaylanmış. Buradan buradaki burada görevler var. Eğer buradan girip görevleri tamamlarsanız sizi bir portala sokacak. O portaldan oyuna ışınlandığınızda görev gözükecektir köşede. Eğer o görevi tamamlarsanız HANT parası kazanırsınız. Kazandığınız paralarla da eşyalar, yeni eşyalar alıp etkinliği, etkinliğe katılabilirsiniz. Ama bana göre Han, HANT'ın içinde nedense garip yerlerde garip eşyalar var. Mesela neden burada Blox kolası var? Mesela niye burada bir sopa var? Neden burada bir sopa var? Cidden niye burada bir sopa var? Ve burayı buraya bağlı. Ve, ve size Türkiye'dekilerin en korkacağı ve en gizli şey. Bu neden bu kadar pahalı? üç yüz lira lan. Ucuzmuş. Evet arkadaşlar, belki alabilirim ama emin değilim. Yine de pahalı. Lan. Arkadaşlar birazcık şu an videomuz çarpılıyor. Neyse boş verin siz. Evet arkadaşlar, burada yanımda Boran var. Ee, Boran burada. Boran'la beraber bugün size oyunları tanıtacağız. Ee, Boran nasılsın, iyi misin?
Evet, size selam diyor. Ee, iki kere arkadaşlar yazmış. Bakın sizi çok seviyor bu, iki kere arkadaşlar yazmış. İyiymiş. Hadi Boran, biz arkadaşlara oyunları tanıtmaya. Sağ ol, ben de iyiyim. Hadi oyunları tanıtalım. Ee, ilk başta söylediğim gibi Bursa, burada bir sürü oyun var. Benim taktiğim arkadaşlar şu. Mesela hız oyununda diyor ki beş yüz adım at. Eğer oyuna yeni başladıysanız beş yüz adım atmanız çok zordur. Yani çok zordur beş yüz adım atmanız. Mesela kas oyununa girdin. Diyor ki iki bin kas çalış. Parkur oyununa girdin. Buraya kadar gel mesela. Öyle görevler var. Lan işte ben rastgele bir oyuna girdim. İşte bu görevleri yaparak kazanıyorsunuz HANT parasını. Ee, Brookhaven'a girmiş. Evet, e, burada HANT işareti var. Burada kenarda falan gözükmüyor HANT şeyi. Bu yüzden buradan bakacağım. Evet, buradaki ok buraya gösteriyormuş. Burada Roblox Egg Hunt'tan Egg Hunt yani. Ee, e, dur bir dakika. Bu Egg Hunt ben biliyorum. Aa evet, e, bu Egg Hunt e, başka bir oyunda da vardı. Ben daha o oyununkini tamamlayamadım. E, bu Egg Hunt arkadaşlar şu. Buradan tıkladıktan sonra size E- Egg Hunt'ın başladığından bahsediyor. Etraftaki yirmi yumurta oluşuyor. Bu yirmi yumurtayı bulduğunuzda da e, size işte parayı veriyor. E, ben biz Boran'la beraber bulalım, size yumurtaların yerini göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Boran'la geldi ve size yumurtaların yerini gösteriyoruz ki zaten Brookhaven'ı büyük ihtimal hepiniz oynu-, oynuyorsunuz ve oynamışsınızdır. Yumurtaların yerini gösteriyoruz hatta şu an iki tane, ben üç taneyi buldum. yirmi tane yumurta var. Biz bu ne biçim karakter bura? Neyse biz bulmaya... Evet, birinci yumurtamız burada. Hemen alalım. Çarpmam mı gerekiyor? Ciddi olamaz. Heh. Birinci yumurtamızı aldık. Şimdi ikinci yumurtamız hemen karşımda. Seni alacağım oğlum. Hadi gidelim. Kesmedim çünkü çok yakın arkadaşlar yani. Yoksa keserim. Kayalım. Aldık değil mi? Almadıysa oyun tadı. Üçüncü yumurtamız burada. Hemen şuranın yanı. Parkta. Parkın şuranın yanında işte. Bu da burada. Ee, okulda arkadaşlar iki tane yumurta var. Yumurtalar çok yakın olduğu için hemen böyle göstereceğim. Şimdi bu okulun girişinin hemen yanında birinci yumurtamız burada.
İkinci yumurtamız da direkt yine yanında şurada arkadaşlar. Hemen bu yumurtamızı da alalım. Bu da altıncı yumurtamız. Evet, yumurta arıyorduk. Boran tahtaya bir şey yazmak istiyormuş. Evet, acaba Boran ne yazacak? İzliyoruz. Oturduk sandalyemize ve Boran'ın yazdığı o soru lan. Yüzüm man face olmuş neyse. Zaten man face severim. Boran'ın yazdığı yazı. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. O kadar size yirmi yumurtayı buluyoruz. Hant'ı tanıtıyoruz. Ee, söylemeyi unuttum. Bu benim ilk videom böyle. Daha önce hiç böyle düzgün video çekemedim. Diğerleri zor oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak üzdünüz, bak Boran'ımı üzdünüz. Bakın şunun suratına bakın, bak üzülmüş. Görüyor musunuz? Hadi abone olun, mutlu olsun. Evet arkadaşlar, Boran'la araştırmalarımızın sonucu okulun içinde yumurta yok. Neden okula yumurta koymazsın? Ana! Lan video çekerken yumurta çıktı la karşımıza. Evet, yedinci yumurta hemen okulun karşısında şu köşede. Hemen bu yumurtamızı da alalım. Yedinci yumurtamızı da aldık. Ee, oradan geldik. Şurada yukarı çıkarken bak burada bir de bir yumurta varmış. Alalım. Ee, şu okulun önünden görüyorsunuz. Ee, şurada e, nasıl şöyle göstereyim. Şurada yumurta arkadaşlar. Nasıl siliniyor lan bu? Evet tamam. Şurada işte yumurta. Arkadaşlar suikasta uğruyorum. Evet arkadaşlar, şu hapishanenin e, şurasında bir tane yumurta var. E, bu yumurta işte burada yumurta var. Şu hapishanenin bahçesinde. Hemen o yumurtayı da alalım. Dur. Dur mu? Ne oldu Boran? E ne oldu? Evet arkadaşlar bekliyoruz. Ne oldu oğlum? Boran hava aydınlan. Hava gündüz, hadi bak geceydi gündüz oluyor, hadi söyle. Abone olun yoksa Yağız'ı. Evet arkadaşlar, e, sizin yaşınızın küçük olduğunu sanıyor galiba. Boran e, o eskide kaldı, mazide kaldı. Vuramazsın ayrıca oğlum, burada kan yok, yoksa Hunt burayı almazdı. Lan mermi gerçekten vuruyor. Ama video arkadaşlar hala zor oluyoruz. Bir birazcık bizi izlemek zorunda kalacaksınız. Ana evet arkadaşlar, şu yumurta burada, buranın içinde değil. Dokuzuncu yumurtamızı da buradan aldık. O hemen yumurtayı aldığımız yerden ilerliyoruz. Hoppa, burada bir yumurta daha varmış. Evet arkadaşlar, bir tane yumurta da burada var. Ee, şuradan aldık, şimdi burada yumurta var. Motorla mı gideceğiz? Hadi götür beni Boran.
Tek kişilikmiş. Evet, oradaki yerden ilerledik. Burada bir tane daha yumurtamız var. Arkadaşlar Boran hiper şarj açtı, etrafı sıkıyor. Yardım edin. Arkadaşım otistikleşmeye başladı. Beni kaçırıyor. Ee, yumurtamız burada arkadaşlar. Yumurtayı alalım hemen. Bu da on üçüncü yumurtamız. Tüm harita yavaş yavaş tara taramış olduk. Bu bariyerin dışında yok. İnşallah geri kalanını bulabiliriz. Bu, bu arada arkadaşlar artık gideceğim, yumurtayı göstereceğim. Yeni tarif edeceğim. O kadar. Ee, ama Boran'la alakalı konuşabiliriz. Çünkü birazcık otistik bir arkadaşımız. Arkadaşlar az kalsın bariyerden çıkarıyordu beni. Şu an videoyu bozmaya çalışıyor. Siz onu takmayın. on dördüncü yumurtamız burada. Ee, neresi? Burası. İşte burayı biliyorsunuz. Buranın yanında hemen. Buradan hemen yumurtamızı alalım. on beşinci yumurtamız hemen hastanenin önündeki yumurta. Bunu da hemen alalım. Dur lan, ben yanlış mı söyledim lan? Bu on beşinci yumurta. Evet, polis merkezinin yanında da on altıncı yumurtamız var. Az önce yanlış söylemişim. Arkadaşlar biri şuna bir şey desin. Bu ne biçim araba? E neyse, biri şuna bir şey desin arkadaşlar. Beni iki saattir kaçırmaya çalışıyor. Arkadaşlar o kadar emek harcadık. Şu an buradan sonrası yumurta bulmak zor. Aa, bir tane yumurta bulduk. O kadar emek veriyoruz. Bir abone, bir like at, atın be. O kadar emek verdik bu video için be. Az önce zaten gördünüz arkadaşlar. Burada zaten. Buranın trollüğünü. İşte burada şu evin şurasında yumurta. Allah'ım bu yumurta nerede? Ben mi körüm? Körsem yoruma kör yazarsınız zaten. Nerede lan bu yumurtalar? Nerede? Evet, yorulduk. Buradan bir içeceğimizi alalım. Alınmıyor lan. Yorulduğumuz için e, cips bir de kola yiyoruz artık. Çok yorulduk Boran'la. Ama Boran yorulmamıştı. Şimdi otistik hareketler yapıyor. on sekizinci yumurtamız şu kafeteryanın hemen yanında, şu bölgede. Arkadaşlar önceki video gitti. Ama e, hemen yeni kayıt aldık. Eğer bu videoyu izliyorsanız videoları birleştirmeyi başarmışız demektir. Evet, biz videoyu ara biz videoyu devam ediyoruz. Neyse, en son on sekizinci yumurtayı bulduk. Arkadaşlar burada bir sürü. Arkadaşlar şimdi bunlar troll mü anlamadım.
Arkadaşlar bu böyle bir araba görürsünüz inanmayın, bu araba troll. Sesim biraz mutsuz geliyor olabilir. Önceki video gitti çünkü. Umarım birleştirebilirim. Arkadaşlar Boran sinir krizi geçirdi. Yumurta aramaktan beni öldürmeye. Hastanenin ikinci katına bakacağız. İnşallah oradadır arkadaşlar. Yes be. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu yumurta da hastanenin oradaymış. İnşallah son yumurta da buradadır da bulabiliriz. Arkadaşlar son bir yumurta kaldı. Artık yoruldum aşırı derecede. Araba çağırayım dedim. Egan da bitirmemi istiyor. Ben nasıl bitireceğim? Arkadaşlar Boran da ben de pert olduk. Son yumurta nerede bulamıyoruz. Son kez aramaya çıkacağız. Bulamazsak artık yorumlarda siz söylersiniz. Bizim pertimiz çıktı aramaktan. Evet arkadaşlar, son yumurtayı bulamadık maalesef. Yumurtayı bulamadığımız için kapatıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ha yani Boran da çok yorulmuş. Ben de çok yoruldum. Son yumurtayı artık yorumda söylersiniz. Çünkü biz bulamadık son yumurtayı. Ekan size Hunt'ı tanıttık ve, ve neredeyse Brookhaven'daki tüm yumurtaların yerini gösterdik. Hep hepinizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın ve bay bay.